Efendim Bakış Açısı'na hoş geldiniz. Ee, Kıbrıs sorunu kördüğüme döndü. Ee, bununla ilgili son dönemde açıklamalar var. Biz de bunu analiz edeceğiz Hasan Erçakıca'yla bugünkü Bakış Açısı'nda. Ee, yarın da gündemimizde bu olacak. Ee, hatta e, Nikos, sevgili Niko arkadaşımız e, yayınımızda olacak. E, bunu bugünden duyuralım ama e, peki son durum ne? Kıbrıs sorununda e, müzakereler başlayabilir mi? Tarafların pozisyonu ne? Bunları değerlendireceğiz. Bakış Açısı başlıyor. Hasan abi selamlar.
Selam Cem. Herkese selam.
Ee, bu arada Colin Stewart geldi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs özel temsilcisi. Ee, Stewart e, gerek güneyde Anastasiadis'le gerekse kuzeyde Sayın Tatar'la bir görüşmesi oldu. E, hatta Ergün Olgun'la görüşmesi oldu Stewart'ın. Şimdi e, Stewart'ın açıklamalarında hep şey görüyoruz. İşte e, Ahmet onu verir misin? İki toplum arasında güven oluşmalı. E, bu güven konusuna çok değindi Stewart. E, bir güvenin oluşması gerektiğini irdeliye irdeliye bir hal oldu. Gerek e, güneydeki e, ziyaretlerinde iki toplumun insanları arasında güvenin oluşturulması gerektiğine dikkat çekti. E, bu arada Anastasiadis'in açıklamaları oldu bu Stewart görüşmesinde. E, o da kapalı bölge, Maraş ve yasa dışı girişler konularını gündeme getirmiş. Kaçak girişlerin yüzde doksan beşinin Türkiye'den olduğunu söylüyor Anastasiadis. E, bu arada bizim tarafımızdan bir mektup e, yirmi Haziran tarihinde e, Güney'e Anastasiadis'e gönderildiği açıklandı Cumhurbaşkanlığı tarafından. E, daha önce Anastasiadis bir mektup göndermişti. E, güven yaratıcı önlemlere e, dikkat çekmişti Anastasiadis. Türk tarafı ise e, onu da verebilir misin sevgili Ahmet? Sayın Tatar'ın e, açıklamaları var konuyla ilgili.
E bizim de bir mektup maceramız vardı seninle, hatırlıyor musun?
<laughs> Evet.
Yani bu Rum basınının satır aralarından keşfetmeye çalışmıştık.
Evet, evet.
Salıydı günlerden, salı gün ama hangi tarihti bilmiyorum, unuttum.
Evet.
Ee, bir salı böyle bir mektup gitti mi gitmedi mi Rum basını falan diyordu. Sonra bu ikinci mektup mu oluyor?
Evet.
Bilmiyoruz. Çünkü bunu...
Bizim, bizim tarafımızdan bir açıklama yapıldığı bilgisi gelmişti bize. Evet, sadece açıklama. Bu Anastasiadis'in mektubuna yönelik bir mektup hazırlığı olduğu söylenmişti ki mektup gönderildi. O hazırlık olmuş yani. E, mektupta da e, federasyon zeminindeki müzakerelerin sona erdiğini ifade ediyor Sayın Tatar özetle. E, federasyon müzakereleri sona erdi diyor.
Hayır hayır.
E,
Cumhurbaşkanı sana senin WhatsApp'tan ulaşamayıp da WhatsApp'tan soru sormanın üzerine sana, yanlış mı hatırlıyorum? Mektup sonra dediydi. Ama sanki şey iletildi.
Sonra demişti. Evet.
Sonra da mektup gidecek gibi mektup sonra. Yani şimdi bir, bir cevap vermişiz gibi. Mektup sonra işte bu o mektuptur anlaşılan.
Evet, o mektup, o, aynen öyle.
Yani giden, ama önceki giden neydi?
Ee,
Ben onu, e, şey yapamıyorum. Yani tahayyül edemiyorum, anlayamıyorum.
önceki <laughs> önceki bir açıklama yapılmıştı ya abi, onu ifade etmişlerdi herhalde Cumhurbaşkanlığı tarafından bir açıklama yapıldı.
E, açıklama gitti mektup sonra mı? Yani açık kamuoyuna yapılan açıklamayı da Anastasiadis'e yollanmış mesaj saydı herhalde Sayın Tatar. Tamam, anladım şimdi.
Evet, büyük ihtimalle o şekilde e, saydı.
Bak.
E, Cumhurbaşkanı mektubunda Kıbrıs konusunun elli dokuz yıldır çözümsüz kalmasının sebebinin Kıbrıslı Türklerin müktesebat haklarının inkar edilmesi olduğunu vurguladı. Mevcut ger- e, gerçekliğin Kıbrıs Türk halkının aynı Kıbrıslı Rumlar gibi meşru haklarını kullanabilmesi gerektiğinin e, altını çizdi gönderdiği mektupta. Mektup uzun tabii. E, ama bir özet geçecek olursak e, adil ve kalıcı bir uzlaşı için iki taraf arasındaki mevcut eşitsizliğin giderilmesi, bunun için de egemen eşitliğimiz ve eşit uluslararası statümüzün teyit edilmesinin gerektiğini ifade etti. Bunun ardından başlayacak resmi yeni bir süreçte iki eşit devlet arasında kurumsal işbirliği tesis edilebileceğine dair vizyonunu Rum lidere gönderdiğini söylüyor Sayın Tatar. Şimdi e, Türk tarafı federasyonu e, zeminini e, artık tamamıyla ortadan kaldırmış pozisyonda. E, Rum tarafı güven yaratıcı önlemler söylüyor. Türk tarafı bu güven yaratıcı önlemler yerine başka bir ifade kullanılıyor. O da işbirliği şeklinde. E, iki tarafın fayda sağlayacağı, ihtiyaç duyulacak e, herhangi bir e, konuda barışa ve istikrara katkı sağlayabiliriz. İşbirliğinin, yapıcı işbirliğini e, önerilerini de yakında sunacağını söylüyor Sayın Cumhurbaşkanı. Daha bu mektuptan sonra bir de, belli ki bir mektup daha olacak. E, K K T C'nin yapıcı işbirliği önerilerini yakında sunacak şeklinde mektup bitiyor.
Hmm.
Şimdi e, tamamdır Ahmet, alabilirsin e, görseli. E, Kıbrıs sorunu biz öyle bir kapak hazırladık e, bu arada. E, kör düğüm dedik. E, o kapağı da tam ekran verebilirsin istersen Ahmet, şimdi de verebilirsin elindeyse. Bu konuyu kör düğüm olarak benzettik. E, bu kör düğüm çözülür mü? E, Kıbrıs e, müzakere sürecinde bu tür zamanlar da yaşandı. Senin e, bilgilerini tazelemek istiyorum ya da hatırlamanı istiyorum. Ee, yine böyle müzakerelerin olmadığı dönemler oldu. Ee, bu kör düğüm zamanları oldu. Sonra yeni müzakereler başladı. Yine öyle bir şey olur mu? Ee, Kıbrıs sorununda son durum sence e, nasıl gözlemliyorsun Hasan abi? Bunu bir konuşalım. Yani sorular var. Müzakere olmayacaksa ne olacak? Nasıl gidecek?
Kördüğüm.
e, ifadesi e, Gordiyon düğümü gibi de algılanır değil mi?
Yani.
Gordiyon düğümüne, Gordiyon, go, kör düğüm. Gordiyon, Eskişehir,
Yani e, öyle bir hale geldi ki e,
Eskişehir yakınlarında bir antik kent değil mi?
hı, senden bekliyorum.
Gordiyon. Şimdi burada bir düğüm varmış. Yani karmakarış olmuş. Kimse bunu çözemiyormuş. İskender işte Makedonya'dan çıkıp da böyle doğuya doğru nereye gittiğini biliyor muydu? Ben çok emin değilim ama gidiyordu. Tamam yani şeye kadar gitti. Hindikuş dağlarına kadar gitti sonuçta.
Evet.
Ee, e, ve Gordion'dan geçerken yani bu düğümü kimse çözemiyor demişler kendisine. O da kılıcını çekmiş, indirmiş. Tabii şey ipler falan neyse yani bu düğüm darmadağın olmuş ve böylece çözülmüş. Şimdi dolayısıyla böyle kör düğümleri çözmek için yani İskender'in kılıcı lazım bazen. İskender lazım, İskender'in kılıcı lazım. Ne dersek diyelim. Dolayısıyla sen bu kör düğümü yani sen icat ettin. Yani şimdi bugünkü yayın için. Ben de sana diyorum ki bunun için bir İskender ve İskender'in kılıcı lazım. Ne için? Kıbrıs sorunu için de.
Evet.
Ee, evet, e, biz e, Türk tarafı olarak e, Kıbrıs sorununu bloke ettik. E, tabii ki yani bloke etmeseydik Kıbrıs sorunu çözümleneceğiydi e, demek istemiyorum. Nihayette işte bir meçrada akıp gidiyordu. Ee, örneğin bizi Annan planına kadar getiren bir süreç var. Ee, bu süreçte uluslararası toplumun tutumu var, Türkiye'nin tutumu var, Türk tarafının, Rum tarafının tutumları var. Belki işte bizim hata diye nitelendirdiğimiz kendi cephemiz açısından durumlar var. Rumların kendi içinde tartışmaları var. Bu şekilde mesela giden bir süreç vardı. Annan planında e, Rumların e, hayır, bizim evet dememizin yarattığı yeni olgular, yeni durumlar vardı. O, o yeni olguları taraflar kendi lehlerine kullanmak için çabaları vardı. Biz işte izolasyonların kaldırılması, en azından hafifletilmesi için evet dememizi kullanmaya çalışıyorduk. Rumlar e, hayır demelerinden doğan zafiyetleri, bir takım sorunlarla karşı karşıya kalmışlardı. Zafiyetlerle karşı karşıya kalmışlardı. Bu zafiyetleri gidermek için zaman kazanmaya çalıştılar vesaire, böyle giden bir süreç var. Yani Kıbrıs sorununun kendine ait bir tarihi var. Buna işte bir meçrada akıp gidiyor da e, diyebiliriz. Onu anlatmaya kalkarsak tabii ki bu e, maksatları bakımından e, amacımıza hizmet etmiş olmayız.
Zaman yetmez.
Şimdi Türk tarafı E, işte Sayın e, Akıncı'yla e, Türkiye arasındaki bazı anlaşmazlıklar olduğunu biliyoruz, hatırlıyoruz ama ondan sonra Türkiye'nin K K T C iç siyasetine de e, böyle ağırlığını koyarak e, Sayın Tatar'ı Cumhurbaşkanı seçtirmesiyle birlikte e, bir blokajı söz konusudur. Görüşmeyiz diyorlar. Müzakere olamaz diyorlar. E, daha geçen hafta Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun K K T C ziyaretinde eğer bundan sonra müzakere olacaksa iki devlet arasında müzakere olacaktır e, denildi. Yani bu iki devletli çözümü dayatma ameliyesidir. İki devletli çözümü dayatma çabasıdır. Şimdi burada objektif bakalım. Yani bu iki devletli çözümü isterik istemeyiz meselesi değildir. Kişiler bunu isteyenler çok, istemeyenler de var. E, dolayısıyla bizim e, burada bu programda değerlendireceğimiz şey bunun ne getirip ne götürdüğüdür. Yani bu dayatma çabasının, iki devletli çözümün değil, dayatma çabasının ne getirip ne götürdüğüdür. Hani, hani o Kıbrıs sorunu kendi mecrağında akardı dedim ya, onu tarif ettim ya, orada işte bazen avantajlı duruma geçiyordunuz, bazı kazanımlarınız oluyordu. Sadece Kıbrıs sorunu açısından değil. Bakacağım mesela bugün işte Yeşil Hat tüzüğü ile kuzeyden güneye ticaret yapılıyor. Bugün zeytinyağının ilk sevkiyatı yapıldı. İşte yüzden fazla şişe, yarım mililitrelik şişe zeytinyağı güneye geçti. İşte yılda yedi sekiz milyon euroluk bir hacim oluşacak belki. Biraz ilerleyecek bu ticaret. İşte ayda işte bir milyona yakın geçiş oluyor güneyden kuzeye ve esnaf bundan faydalanıyor.
Evet.
İşte Stewart güven artırıcı önlemler ya iki toplum güven sağlasın dedi. Ama biz iki bin üçte kapılar açıldığında insanların birbirlerine bazılarının en azından ne kadar güvensiz davrandıklarını biliyorduk, gördük, gözlemledik. Yani işte ziyarete gelen insanların kumanyalarını yanında getirmelerinden, sularını yanında getirmelerinden bugün e, restoranlarda, çarşıda, e, alışveriş yapan marketlerde, benzin istasyonlarında e, yüzlerce, binlerce Rum safhasına geldik. Yani evet güven lazım ama işte bu güvenler de böyle tesis ediliyor. Yani avantajlarla, dezavantajlarla akıp giden e, bir Kıbrıs sorunu varken Türk tarafı bir zorlama gündeme getirdi. Dedi ki iki devletli çözüm olacak.
Ama biz bunu masaya gelip savunmayacağız. Siz bunu peşinen kabul ederseniz masaya oturacağız ve bu iki devletli çözümün nasıl olacağını konuşacağız. Yani müzakerelerin başlayabilmesi için iki devletli çözümü Türk Rum tarafının peşinen kabul etmesi gerekiyor. Şimdi burada bazı sorunlar ortaya çıkıyor. Niye kabul etsin? Yani Rum tarafı, Rum Yunan tarafı da diyebiliriz. Yani bunu peşinen niye kabul etsin de masaya otursun? Yani bizim uluslararası alanda tanınmamış bir devletimiz var. Türlü sıkıntılar içerisindeyiz. Bizi niye rahatlatsın? Türkiye dış politikada <coughs> üslup izlemeye başladı. İşte herkese çatıyor. Suriye'ye kuvvet gönderdi. Buna herkes...
Şimdi oraya geleceğiz. Hasan abi, e, yeni siyasetimiz artık gündeme oturmuştur. Geri dönüşümüz olamaz.
Gündem ne?
E, evet, iki devletli.
Hani gündemde ben böyle bir şey görmedim. Yani bu sadece Sayın Tatar'ın ve işte ziyaret ettikleri zaman Sayın Fuat Oktay'ın, Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun ağzından ifadesini bulan bir gündemdir. Dünyanın gündeminde, bölgesel aktörlerin gündeminde böyle bir şey mi var?
Böyle bir şey yok. Tamam, şimdi bir dakika.
Kıbrıs Türk muhalefetinin gündeminde böyle bir şey mi var?
Hızlı gidelim.
Var mı böyle bir şey gündemde?
Tamam.
Ben böyle
Tamam. Ee, zaten Oktay'ın açıklamalarından da onu görüyoruz. Uluslararası toplum olup biteni Rum kesiminin gözlükleriyle izliyor diyor. Ee, aslında biraz da bunu e, ifade ediyor diye düşünüyorum. Peki Rum tarafının gözlüğü nedir? Sevgili Ahmet Anastasiadis'i verir misin? Ee, Anastasiadis de diyor ki e, bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri Türk askerlerinin işgali ve tehdidi altındayız. E, sürekli bunu ifade ediyor. Ee, aslında hani Sayın Tatar'ı bir daha verelim Ahmet. Ee, görünen o ki senin de söylediğin gibi e, Sayın Tatar'ın söylediği işte siyasetimiz artık dünyanın gündemine oturmuştur sözleri e, doğru mu değil mi?
Yani ne dedi? Gündeme dedi. <chuckles> Gündeme dedi. <chuckles> Akıllıca konuşuyor bazen. Yani gündeme dedi.
<laughs>
Gündem, hangi gündem, neredeki gündem onu bilmiyoruz. Yani dünya de
Evet, dünya demedi, doğru. Artık gündeme girmiştir. Kendi gündemimiz. <laughs>
dünyanın dese de e, ben yine de hak verirdim tabii. Şöyle ki Sayın Oktay'ın dediği gibi e, Rumlara yardımcı olduk ve Rumlar e, Kıbrıs meselesini istedikleri gibi anlatıyorlar, anlatmaya devam ediyorlar. İkna edici de oluyorlar ki e, uluslararası aktörler dedi galiba Fuat Bey. E, uluslararası toplum mu dedi, aktörler neyse fark etmiyor.
Uluslararası toplum.
Uluslararası toplum e, Kıbrıs sorununu e, Rumların gözlükleriyle görüyor.
Rum kesiminden görüyor.
Yani biz o gözlükleri isterseniz bir an için bırakın, bakın bir de burada bizim gözlüğümüz var.
Evet.
Bir de bizim gözlüğümüzde bakın bu meseleye bile diyemedik, diyemiyoruz. Çünkü bu blokaj siyaseti veya bu sadece zaten Kıbrıs sorunuyla ilgili değil.
Evet.
Yani ipleri sürekli germe Yunanistan'la, işte Suriye'de, başka yerlerde, Avrupa Birliği'yle, Amerika'yla ipleri sürekli germe siyaseti Türkiye'yi yalnızlaştırıyor. Bu çok açık.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir durumda kimse bize empatik bir şekilde ya acaba bu Türkler ne diyor? Biraz önce okuduğun şekilde Sayın Tatar'ın dediği gibi bu Kıbrıs adasında bu Kıbrıslı Türklerin hiç mi hakkı yoktur? Hukuki yani geçmişten gelen muktesep hakları yok mu? Vesaire diye fazla soruşturmuyor. Oysa ben biliyorum özellikle iki bin dört referandumundan sonra yani dünyada bunlar çok konuşuluyordu tabii. Yani Kıbrıslı Türklerin Kıbrıs Cumhuriyeti'nin eşit ortağı olduğu, veto haklarının olduğu vesaire vesaire.
Gündeme gelmiş.
E, tabii bunlar uluslararası alanda başka yansımalara da neden oluyordu. İşte temsilcilerimiz daha iyi kabul görüyorlardı. İşte iki bin dörtte biraz önce belirttiğim gibi Yeşil Hat e, tüzüğü zaten kabul edilmişti. Avrupa Birliği ile ilişkileri geliştirmek bakımından mali yardım tüzüğü kabul edilsin, doğrudan ticaret tüzüğü devreye girsin, e, İslam ülkeleriyle ilişkilerimiz gelişsin. Hatta biliyorsun işte Kıbrıs Türk Devleti, çünkü K K T C'nin, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yani e, tanınmaması için Güvenlik Konseyi kararı olduğu e, nedeniyle yani Birleşmiş Milletler üyesi olan e, Amerika'yla bu Birleşmiş Milletler'in patronlarıyla ilişkilerini bozmak istemeyen İslam devletlerinden böyle telkinler bile aldık. Kıbrıs Türk Devleti olarak gelin siz. Masamıza Kıbrıs Türk Devleti e, yazıları konuldu. Ama nihayette bir siyasi kimlik. E, nihayette Kıbrıs Türk Devleti yazısının arkasında oturan kişi K K T C Dışişleri Bakanı veya Cumhurbaşkanı. E, biz o ilişkileri istemiyoruz.
Şimdi hızlı. Evet.
Biz diyoruz ki e, bizi ayrı devlet olarak tanıyın peşinen ve Kıbrıs sorununu çözmek için müzakereye başlayalım sizinle. Bu bir zorlama siyasetidir. Bunun için tabii Amerika Birleşik Devletleri olsanız Başarılı olur musunuz diye benim kuşkum var. Yani bu siyasetle. Yani Amerika izlese böyle bir siyaseti başarılı olur mu? Kuşkum var.
Tamam.
Dolayısıyla Türkiye izleyince başarısız olacağına dair kuşkum kalmıyor.
Şimdi heh. Tamam. Şimdi e, zaman tasarrufu kullanalım. Zaten doldu vaktimiz. E, şu soruya bir cevap hızlı bir şekilde Hasan abi. E, müzakere olmazsa ne olur? Ne olacak yani?
Müzakere olmazsa sevgili Cem, bu süreç böyle gider. Tabii ki Rum tarafı, Yunanistan da dahil olmak üzere ama özel olarak Rum tarafı da bölge ülkeleriyle, e, bu uluslararası topluluklarla, Avrupa Birliği ile, e, başka organizasyonlarda ilişkilerini geliştiriyor.
Kim kazançlı çıkar?
E, bizi suçlamaya devam ediyor. İşte bu geçtiğimiz günlerde her gün rastlıyoruz da geçtiğimiz günlerde WhatsApp veya Facebook mesajlarında insanlar bir görsel paylaştılar. Türkiye, Kıbrıs işte bir e, spor karşılaşmasında alt alta duruyor. Galiba Fuat Bey de o karşılaşmayı izlemiş. Ne karşılaşmasıydı ben anlamadım, takip edemedim. Yani e, Türkiye e, Kıbrıs Cumhuriyeti diye Kıbrıslı Rumlara yer açmak zorunda kalıyor uluslararası arenada.
Hı hı.
Çünkü bunu açmadığı zaman kendi ilişkileri tehdit altına giriyor. Bugün e, NATO toplantısı var ve bu akşam e, bir yemek var ve o yemeğe Anastasiadis davetlidir. E, Kıbrıs Rum tarafı NATO üyesi değildir. Bu toplantıya ev sahipliği yapan İspanya rica etti. Türkiye NATO üyesi olarak Anastasiadis'in oraya katılmasına itiraz edemedi gibi olaylar yaşanır, birikir. İşte biz tehdit ederiz ve deriz ki bu gazı Güney denizlerinden çıkaramazsınız yalnız başınıza. Evet, bazı parsellerden çıkaramazlar ama örneğin Afrodit'ten çıkarttıkları gazı Mısır'a doğru, daha güneye doğru naklederler, satarlar. Orada likit gaz haline gelir, sıvı gaz haline gelir, satılır, satılmaz. Yani böyle bir mücadele var gider.
Yani sonuç olarak
Yani biraz önce başta böyle Kıbrıs sorununun bir meçrağı var, orada akıyordu dediğim şey. Biz bu meçrağı kuruttuk ama istesek de istemesek de başka bir meçra açıldı ve Rum Yunan tarafı o meçrada bana göre bizden çok daha avantajlı bir şekilde ilişkilerini geliştirmeye, çıkarlarını korumaya devam edebiliyor. Yani biz bunu kendi elimizle yaptık.
tamam. Tamam. Şimdi e, diğer soru e, aşağıda da yazıyor. E, bu zorlama, yani Türk Türk tarafının e, bu pozisyonu değişir mi? Biz tarafların pozisyonu dedik ama e, Türk tarafının bu ısrarcılığı, iki devlet ısrarcılığı Rumların pozisyonu değiştirir mi?
Rumların e, federasyon temelinde uluslararası toplumunda kabul ettiği ve Birleşmiş Milletler'in de istediği şekilde federasyon temelinde bir müzakere sürecine başlar mı? Yani bu pozisyonlar değişebilir mi kısa vadede?
Şöyle söyleyeyim, yani bu federasyon bir iki defa daha söyledim. Ben dikkat ettiysen ona atıfta bulunmadım. Yani Türk tarafının böyle yetkilileri, Tatar vesaire, ikide bir de federasyon, federasyon diyerekten, yani sanki de e, böyle çok federasyon hayranı varmış veyahut da Rumlar e, Tatar'ın e, ağzından ifadesini bulan şeklinde bir federasyonu çok istiyorlarmış gibi bir de şey yaratılıyor ve tabii ki o tür bir federasyonu isteyenlere de neredeyse işte Rumcusunuz siz, yani siz Rum sevdalısısınız.
Hı hı.
Zaten bunu söylüyoruz zaman zaman da ama ben illa o şekilde itham etmek istemiyorum. İma ediyor en azından. Bir kere zaten ortada gerçek olarak öyle bir politika, öyle bir gündem şu anda uluslararası arenada yok. Gördüğün gibi Colin Stewart diyor ki yani işte nasıl yapabilirik de biraz ilişkileriniz yumuşar, biraz güven artar. Anlatabildim mi? Zaten Anastasiadis ekolünün, hatta işte Kliridis ekolünün zayıf bir federasyon, loose federation, hatta böyle iki devletli denilebilecek bir birleşme gibi bir şey istediklerini de biliniyor. Bunu şimdi anlatamam kanıtlarıyla ama bu biliniyor. Dolayısıyla senin bu söyleminde de yani federasyon, öyle bir şey beklentimiz yok. Ama yani Kıbrıs sorunu nasıl çözümlenebilir diye yeni bir süreç e, başlaması iyi olur. Ben e, Rum tarafında da işte yakın bir gelecekte seçim var. E, adaylara baktığımız zaman e, Rum tarafının geleneksel politikasını değiştirecek bir şey yok. Adaylar zaten bu politikanın mimarları arasından çıkmış. Neofitu, Mavroyannis, Hristodulidis.
Okey, şimdi e, tamam. Yani
Bir, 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 bir dakika. Ama Türk tarafı var. Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
evet,
iki bin yirmi üç seçimlerinden çıkacak neticeye bağlı olarak bu değişebilir. Dolayısıyla Haziran'ın sonuna geldik, iki bin yirmi ikideyiz. Bir yıl e, içerisinde bu politikanın hiçbir şekilde değişmeyeceğini, bu çatışmaların ortadan kalkmayacağını söyleyebilirim. Ama Türkiye'deki iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra e, daha farklı şeyler olur diye düşünüyorum.
tamam. E, demek ki seçimleri bekleyeceğiz. Tarafların pozisyonu değişmesi için. Yani seçimler e, belki değişmeye sebep olabilir. Aynı şekilde devam ederse tarafların pozisyonu değişmez. E, özeti bu. Şimdi e, yarın bu konuları e, bir de e, sevgili Niko'yla konuşacağız. E, bir de güneyden bakacak konuya. E, o, o tarafı tabii çok e, hem güneyi hem de Yunanistan'ı yakından takip ediyor.
E, sevgili gazeteci arkadaşımız, dostumuz Niko yayına bağlanacak ve yarınki bakış açısında e, eğer bir aksilik olmazsa Niko ile bu konuları tekrar konuşuyor olacağız. Hasan abicim teşekkürler.
Herkese iyi günler.
İyi günler.